Eğer profesyonel olarak bir yerde çalışmaya başlarsan, yorumcu olarak çalışmaya başlarsan insanlar seni dinliyorlar. Çok güzel dinliyorlar. Aa çok güzel Aykut Kocaman, aa, ne güzel anlatıyor. Aa harika, çok güzel. İşte onu öyle yapardım, bunu böyle yapardım. İşte şöyle şu yerine bu oynaması lazım. Sonuç üzerinden konuşuyoruz burada daha fazla. Sonuç üzerinden konuştuğumuz için de her şeyi o kadar güzel anlatıyoruz. Her şeyi biliyoruz. Her şeyin farkındayız, biliyoruz. E sonra bir gün bir teklif geliyor. Öbür tarafa geçiyoruz. Sahanın öbür içine geçiyoruz. Birazcık duygularının dışına çıkıp aklıyla, ki benim hedef kitlem diyeyim buna. Esas doğru bir tanımlamamı bilmiyorum ama hitap etmek istediğim kitle neden sonuç bağlantısını kuran insanlar hayatın içinde. E demeyecekler mi bana? Ya Aykut Efendi çok güzel konuşuyordun, anlatıyordun işte. E şimdi yapsana. Sırf bunu insanlara söyletmemek için ki çünkü konuşmayla yapma arasındaki farkı biliyorum. Konuşanların bu işi profesyonel yapıyorlarsa saygı duyuyorum. Onlara hiçbir lafım yok. Ama antrenörlükten yorumculuğa, yorumculuktan antrenörlüğe, antrenörlükten yorumculuğa, yorumculuktan antrenörlüğe bunu hiç anlayamadım. Anlayamıyorum. Bu bir ihtiyaç meselesi ise, mali anlamda ihtiyaç meselesi ise ya da tanınırlık anlamında ihtiyaç meselesi ise otur, devam et. O zaman saygı duyuyorum. Söylediğin her şeyi de can kulağıyla dinlerim. Ama bir gün buradasın, bir gün oradasın. Konuştuğun gibi oldu, yap. Ya da yapamıyorsan buraya geldiğin zaman konuşurken dikkatli konuş. O zaman dikkatli konuş. O zaman oradaki insanların neler çektiğini biliyorsun madem, şimdi öyle olsun. Benim ya da sensin ya da hangi kim olursa olsun. Oradaysan dikkatli konuş. Yapamadıklarını buraya geldiğin zaman yapılabilirmiş gibi anlatma. O zaman aslında değersizleşiyorsun insanların gözünde. Evet, kısa vadede çok büyük kazanımlar elde ediyor insanlar. Kısa vadede. Aa, ne güzel konuşuyor. Aslında aa, vallahi yapar mı yapar falan filan. Ne güzel. Aa, çok güzel. Sonra orta ve uzun vadede aslında güvenilirliğini, mesleğin de güvenilirliğini yitiriyorsun. Kendinin de güvenilirliğini yitiriyorsun.